Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Er-Risale fi Adabil İhtilaf bitti. Adabul İhtilafı söyledim, elimden geleni ifade ettim. Adabul Hivar bu bab ikinci babtı, o da bitti. Vel münazara bu da üçüncü babtır. Münazara nasıl yaparsın? İlmi perspektifte, atmosferde Allah'ın dinini, hakkı ispatlama, balyoz gibi delil getirmen lazım. Müddai var, müdda aleyhi var, müstedil var, muallil var, muarit var. Bu kavramları da öğreneceksin. Osmanlı uleması özellikle Maraş'taki Velediye kitabını yazmışlar bu noktada. Fakat ben Allah kendi için kılsın bu risaleyi yazarken Adab-ül Münazere'yi sehelleştirerek Osmanlı ulemasından da istifade ederek özellikle o Ezher ulemasının hulasasını da naklettim. Talebelerin özellikle bunu okuyup bu velediye yerinde bu ilmin münazareyi okumak gereklidir. El-Babu Salis fi Adabil Münazaranın adabı, münazaranın adabı. Ma huve tarifül münazara nedir? El münazara fil lügatte tutlak alel mukabele ve alel mukafaa. Münazara yani denkleşme. İki adam dengidir ha. Birisi çok cahil, birisi senelerini ilme vermiş. Bu münazara olmaz. Hatta alimler 14 tane şart getirir. Mukabele karşılıklı oturuyorlar. Hakkı ispatlamak ilim. Herkes balyoz gibi delil getirir. Tarihte olmuş ha. Şafiler, Hanefiler, Malikiler, Mü'tezile, Ehli Sünne, Şialar, Sünniler delil getiriyor. Ve fil istilahta münazara nedir? Tutlak ala tereddüdül kelami beyne şahseyn. İki adam oturur, kelam alır verirler. Cadilhum diye. Tereddüt yani bir ona verir, bir ona verirler. Yaksud kullu vahid tasiha kavlihi. Herkes diyor benimki doğrudur. Tasih kavlini istiyor. İptale kavli sahibihi. Seninki doğru değildir. Şafi diyor benimki doğru. Seninki pek doğru değildir. Onu ispatlar. Ma'a ragbeti kulli min ve fi zuhuril hak. İki tarafta hakkı arama peşindeler. Nefsini galip, kibir, gurur diye bir dertleri yoktur. Allah bizi onlardan eylesin. Ma huve mevdu'ul münazara. Münazara ilminin mevzusu nedir?
Dedim ya, Osmanlı uleması son dönemde Velediye'yi okuyorlar. Hele de bizim medreselerde bu ders daimen okunur. Mevdu hadel ilmi el ebhasul külliye elleti tendericu tahta ebhas cüz'iyye min haysu hiye muveccehetun makbule ev leyset kezalik. Bu ilmin mevdu'u ebhas-ı külliyedir. Genel konular. Mesela münakada, nakd, muaradatul külliyat. Bunlar hepsi ebhas-ı külliyedendir. Genel konulardan bahsediyor. Bir de ebhas-ı tendericu tahta ebhas cüz'iyye. Ebhas-ı cüz'iye nedir? Muaradu delil bi aynihi. Bir delil bir delile karşı muarade. Önce genel konulardan bahseder. Altında cüz'i noktalar. Bu da muarade cüz'iye diyorlar. Yani ebhas-ı cüz'iye. Belli bir noktada nakit. Belli bir noktada muarada. Biraz size ağır mı gelir? Yavaş yavaş açılır. Mahiye faidetu diraseti ilmin münazara. İslam alimde niçin ilmin münazara ders veriliyordu? Faidetuhu ma'rifetu turukul bahsi. Nasıl araştıracaksın? Vel münakaşeti ma'al husumi. Karşıdaki adama nasıl münakaşa edeceksin? Ve ismetu zihni anil hata fil mübahasatil cüz'iyye. Cüz'i belli meselelerde zihin yanlış yapmasın. Bu ilmi ders verirlerdi. Bu bir araştırma. Bu bir tedrip. Bu bir tedristir ki öğrensin. Hatta yazara bil hakkul ebleç. Açık hak meydana çıksın, açık hak meydana çıksın. Yadhat bihil batilul leclec. O batıl da yok olsun. Bu ilim metoduyla olur. Eskilerden hatırlıyorum. Suğrayı getirirler. Şu kübrayı getirirler. Haddi evsat mükerreri çıkartırlar. Yani Yunan felsefesiyle yürüyorlardı. Eski Yunan, Aristoteles'in, Aristo'nun o menhecini kullanıyorlardı. Neticeye varmak için. Ama genel konulardan bahseder. Önce ilmi noktaları, sonra cüz'i noktalara girer, tatbik ederler. Zihin yanlış yapmasın. Hakkı yerine getirsin, izhar eylesin. Men huve vâdı ilmil münazara. Bu ilmin vâdı'ı kim tarihte? Kâne hâzel ilim mevcuden beynel ulemâ'il kudâmâ.
Vallahi en bu konuda hatırlıyorum büyük İslam alimi İmam Muhammed Cüveyni Cedel kitabı var ha. Onu da okumak lazım. Eski ulema bu ilmi kullanır. Ve kanu yesta'milunehu fi muhaveratihim. Söylerlerdi, istimal ediyorlardı. Şimdi ben kimle münazara? Adam münazaranın tarifini bile bilmiyor. Velakin lem yekun müdevvenen. Bu ilmi münazara müdevven olmamıştı. Yazılmamış. İlâ en câe Muhammed bin Muhammed bin Muhammed Rukneddin el-Amid el-Fakih el-Semerkandi el-Müteveffa sene 615 Bukhara. Benim bildiğim bazıları da İmam Muhammed Cüveyni. Şafiler İmam Muhammed Cüveyni'ye, Hanefiler de Semerkandi olan Ruknuddin el-Amid el-Fakihe, Buharalı bir alime nispet ederler. Bu ilmin ilk kitabı, kitabın ismi neydi? Münazara. Sannefe kitabehul irşad. El-İrşadı yazdı. Devvene hâzel ilmi fe efâde. Devvene hâzel ilme fe efâde ve ecad. Güzel bir şekilde kitap yazdı. Sümme tebi'ahun nâsu fe ellefu fi hâzel fenni kutuben adide. Ta en sonda ben de bunu yazdım, topladım. Allah kendi için kılsın. Mizan-ı hasenatımıza yerleştirsin. Sehel bir dinle yazdım. Çünkü eski ulema, özellikle Osmanlı ulemada çok sert, çok garip cümlelerle yazıyorlar. Ma hukmu diraseti ilmil münazara. İlmi münazara okumanın hükmü ne? İnde ehli tahkik dirasetu hazel ilmil vücubul kifai. Yani farzul kifaidir, vacibul kifaidir. Bazıları yaparsa ümmet bu günahtan kurtulur. Kifai ne demek? Bazıları yaparlarsa o tekileri kurtulur. İz yetevakkaf aleyhi ma'rifetu turuqur raddi ala zevil bid'i vel ehva. Ehli bid'a, ehli hurrafayı reddetme neye dayanır? İlmül münazaranın uslubunu bilmen lazım. Bu ilmin tatbikatını bilmen lazım. Bazı Müslümanlardan illa bunu yerine getirme bir grup olması şarttır değerli kardeşim. Onun için vücubul kifai demişler. Mahiye erkanul münazara. Münazaranın rükünleri, temelleri. Lil münazara rüknani esasiyan. İki tane çok önemli rükünleri var münazaranın. El evvel birincisi noktatul bahsillezi tecri havlehel münazara. Münazarayı ikimiz niçin yapıyoruz? Bir nokta hakkında. Bunu enine boyuna araştırman lazım. El hukmu ale şey'i fer'un an tasavvurihi. Sen bir şeyi bilmiyorsun, konuşuyorsun.
Böyle İslam ahlakı olur mu? Sen bir meseleyi enine boyuna araştırma, ulema ne dedi? Endelüs uleması ne dedi? Başta Selef-i Salih ne dedi? Arap uleması ne dedi? İlmül kelam, kelamcılar ne dedi? Fıkıhçılar ne dedi? Bu konuda Esani ikincisi ferikani yetehaveran havle hazihin nokta. İki kişi konuşur ha. Ferikan ya da iki grup. Bu grup Şafii'dir, bu grup Hanefi'dir. Bu grup Şii'dir, bu grup Sünni'dir. Bu grup Murciye'dir, bu grup Harici'dir. Ya da bu grup vasattır, şunlar Murciye'dir. Şu anda demokratlar var, tevhid ehli var. Nasıl İslam'ı ispatlayacaksın, konuşacaksın? Onda adabı yok mu? Ahaduma müdda'in vel ahir mu'tarad aleyh. Bak birisi iddia ediyor, bir şeyler meydana atar. Misal söylerim, müddaidir. Allah'ın kanundan başka kanun yapabilirsin. Demokrat diyor ya. Mu'tarad aleyh diyor ki inil hukmu illa lillah, olmaz. Ve la yüşriku fi hukmihi ahaden. Kimse şerik koşamaz hükmünde, olmaz. Ve bu iki grup oturacak. Önce neden başlarlar? Münazara. İki ferik önce bir noktayı ele alacaksın. Sen mesela bir noktadan bahsediyorsun. Teşri gayri ma enzelallah. Enine, boyuna, araştırma, etrafına gireceksin. Kur'an bu noktada ne dedi? Baştan sona bir tarayacaksın. Muhkem ayet midir? Müteşabih midir? Nas mıdır? Zahir midir? Allah Resulü bu konuda ne dedi? Selef-i Salih nasıl amel etti? Özellikle teşri gayri ma enzelallah İslam tarihinde olmuş. Ben üç hatırlıyorum. Mesela Übeydiyun Fatımi devleti çıktı. Allah'ın kanundan başka kanun yapmış. Mağrib uleması, Mısır uleması bu Fatımi geçinen, haşa Ehli Beyt Hazreti Fatime'den, Übeydiyun devleti hakim, billah mıdır ne zıkkımın kökü? Bunlara karşı nasıl fetvalar verilmiştir? Übeydiyun devletine verilen fetvalar, zulmüne karşı alimlerin, Mağrib ulemasının baş kaldırmaları. Bu konuda kitaplar yaz daha. Sen bunları bilmen lazım. Übeydiyun devletine karşı alimlerin tavrı. Araştır. İki, çok önemli.
Tatar ve Moğol. Bunlar Türk değil ha. Cengiz Han biraz ilerledi. Bazı Türkçüler hemen kendinden Cengiz Han bizdendir. Hayır. Moğol ve Tatar en çok Müslüman Türk'ü öldürmüş. Moğol ve Tatar asas cingenelerin Mısır yani Çin'in cingeneleri. Ve bu barbarlar alemi İslam'a saldırırken 85 milyon Müslümanının 50 milyonunu öldürdüler. Tüm tarihçiler burada ittifaktadır ha. Değerli kardeşlerim, söylüyorum. Moğol ve Tatar'a karşı Şam ulemasının fetvaları, Bağdat uleması fetvaları, Mısır ulemasının fetvaları 700-800 sene evvel Moğol ve Tatar'a karşı nasıl tavır alıyorlardı, enine boyuna bilmen lazım. Hatta İbn-i Teymiye Mecmu'l Fetava'da Moğol ve Tatar dedi Şam'da namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar. İbn-i Teymiye soru ha Mecmu'l Fetava'da. Ya imam dedi namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, şehadeteyn diyorlar. Ama kendi kanunlarını da uyguluyorlar bize. İtaat etmediğimizden dolayı bizi hapse atarlar, döverler. Şu andaki gibi. Dedi onların benim başım üzerinde Kur'an dahi görsen, onların arasında beni gördünüz. Başım üzerine Kur'an dahi olsa önce benden başlayın. İslam devleti ne diyor ha, sana bana değil. Beni önce öldürün. Çünkü ben Kur'an'ı kullanmış olurum. Sen gördün nasıl şiddetli bir red. İbn-i Kesir de diyor Moğol ve Tatar hakkında El Bidaye ve Nihaye. Bunu mullalar, o seydalar, kursçular, ilahiyetçiler araştırmalı. İbn-i Kesir ne diyor Cengiz Han tarifini yaparken? Men tehakeme ila şerai'il mensuha fakat kefer. Tevrat mahkemesine gidenler ehli küfürdür. Fekeyfe bimen tehakeme ila yasa. Moğol Tatar'a gidenler fakat kefere bi icma'il muslimin diyor. Şimdi sen detaylı bilmiyorsun. Sen nasıl münazara ediyorsun? Moğol ve Tatar'a karşı alimlerin tavrı. 3. Cengiz'den sonra yine Moğol asıllı. Özbek falan değil ha. İyi araştırdım. Teymuri Lenk. Nice alimleri öldürmüş. Nice ehli imanı öldürmüş. Nice insanları yerle bir etmiş. Ve Teymuri Leng'e de alimler şiddetli fetvaları, özellikle İmam Sahavi bu konuda bir kitap yazmıştır.
Ta en sonda Haçlılar alemi İslam'a saldırdı. 1789'da alemi İslam'ı karşı tavır aldılar. Önce kendi arada bir teknolojide ilerlediler. Sonra alemi İslam'ı işgal ettiler, bizi bu hale soktular. Sen enine boyuna bu iki noktayı bilmezsen nasıl tarif edeceksin, nasıl münazara edeceksin? Fe inkânet noktatul bahsi tarifen. Şimdi bazen bahsimiz bir tariftir. O tarif sana göre doğru, bana göre doğru değil. Cami mi, mani mi? Tarif cami mani bana göre, sana göre değil. İtiraz hakkı senindir. Ev taksimen. Senin taksimin diyor taksim doğru, benimki diyor taksim yanlıştır. Yüsemmel mu'tarad aleyhi müstedillen. Mu'tarad aleyhi derler müstedil. Müstedil daimen itiraz eden kişiye denilir ha. Yusemma sahibil arifi taksim mani'an. Bunu münazara ilminin mustalahatı, tarifi getirene de mani diyorlar. Karşı çıkanlara müstedil diyorlar. Ve in kana kadiye murakkebe haberiyen mu'tar yusemma sailen. Eğer murakkebe bir kadiye ise itiraz edene sail demişler. Sahibil kadiye muallil demişler. Böyle bir istilahda ilmül münazara. Dedim ya bu ilm-i münazarayı okuyacaksın. Bu gereklidir bizim medreselerde. Sonra da Osmanlı Velediye kitabını da okumanızı tavsiye eder. Yarın münazaranın şartları çok ilmi bir atmosfer. Son bölümüne geldik. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.